Merhaba sevgili yükselen Başaklar, 2025 Ocak aylık yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, videoya geçmeden önce şu kafa karışıklığına bir son verelim. Yükselen burcumuza göre mi dinleyeceğiz yoksa normal güneş burcumuza mı göre mi dinleyeceğiz bu yorumları? Sevgili dostlar, biz astrolojide bütün öngörülerimizi yükselen burçlara göre yapıyoruz. Dolayısıyla doğum tarihi ve doğum saatinizi biliyorsanız doğum yeri bilginizle birlikte internette ücretsiz siteler var. Yükselen burcunuzu rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ancak doğum saatinizi bilmiyorsanız doğum saatinizi biz hesaplayabiliyoruz. Rektifikasyon dediğimiz bir teknik var. Yaşadığınız önemli olayların tarihlerini sizlerden alıyoruz. Şöyle yarım saat 40 dakika içinde telefon konuşması şeklinde bir randevulaşıyoruz ve doğum saatinizi hesaplıyoruz. Bununla ilgili Instagram hesabımı şuraya bıraktım. Buradan asistanıma ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili dostlar. Evet sevgili Başaklar, eğer kanalıma ilk kez geldiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videoları da beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum diyorum. Ocak 2025'te sizleri neler bekliyormuş? Hadi gelin bir yorumlara bakalım birlikte. Öncelikli olarak 19 Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda, yani sizlerin 5. evinde, harika. Ve 8 Ocak'ta da Merkür gelecek Oğlak Burcu'na, 5. evinizde. Güneş ve Merkür demek ki 5. evinizde buluşacak. 5. ev ne demek? Aşk, ilişkiler, flörtler demek, eğlence demek. Değil mi? Yetenekler demek, çocuklarımızı anlatıyor. Keyifli bir alandır yani astroloji sevdiğimiz bir alandır 5. ev. Demek ki biraz böyle kış günü vesaire ama hani Başakların aklında aşk var. Havada aşk kokusu var diyebiliriz sevgili dostlar. Özellikle 8 Ocak 19 Ocak arası bu fırsatları sakın kaçırmayın derim. Çünkü 19 Ocak sonrası Güneş Kova burcuna geçecek. Sizlerin 6. evi. 6. ev biraz sağlık konuları, biraz rutinler, günlük çalışma, böyle yorulucu bir evdir 6. ev. 6. ev biz astroloji öyle deriz. Yoran evlerden biridir 6, 8, 12. evler. Dolayısıyla 19 Ocak'a kadar biraz böyle aşkın, ilişkilerin, flörtlerin tadını çıkartın veya çocuğunuzla gezin, tozun, eğlenin. Çünkü 19 Ocak sonrası birazcık yorulacaksınız. Peki. Merkür bu arada çok önemli sizler için biliyorsunuz. Çünkü Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'dür sevgili dostlar. Merkür'ün hareketlerine çok iyi bakmamız gerekiyor. Merkür işte 8 Ocak'tan önce Yay burcundaydı. Aileyle ilgili bir alandaydı ve Kasım'ın sonu Aralık'ta orada bir retro yaptı. Biraz böyle aileyle ilgilendiniz, evde problemler çıktı, biraz yoruldunuz biliyorum. Bu etki artık 8 Ocak'ta birlikte dağılacak. Sakın kendinizi üzmeyin. Hadi gelin bakalım Venüs nerede?
Venüs harika bir yerde, harika etkilerle geliyor size. Neden? Çünkü Venüs 3 Ocak'ta Balık burcuna geçecek. Şimdi Venüs Balık burcunu çok seviyor. Burada biz ona asaleten yücelir deriz Venüs Balık burcunda. Kendini çok güçlü bir şekilde hisseder. Ve yücelindeki gezegenler biraz da bir sürprizli çalışır. Ani beklenmedik durumlar da getirir. Balık burcu sizler için uzun süreli ilişkileri, ortaklıkları ve evlilikleri anlatan bir alan. Demek ki bu dönemde şöyle 3 Ocak sonrası Merkür ve Güneş de zaten 5. evinizdeydi, aşk evindeydi. Sürpriz bir ilişki başlayabilir. Bir ya da mevcut bir ilişkiniz varsa evliliğe doğru bir adım atabilirsiniz. Ya da evliliğinizde çocuk yapma kararı alabilirsiniz gibi. Bence böyle güzel, harika gelişmeler sizi bekliyor sevgili dostlar. Şimdi Venüs tabi Balık burcundayken Jüpiter de İkizler burcunda olacak. 10 Haziran'a kadar yanlış hatırlamıyorsam. Biraz böyle aralarında bir çekişmeli açı da var. Bir aylık bir süre diyelim kabaca. Burada özellikle ilişkiler ve kariyer arasında kalabilirsiniz. İlişkiniz için kariyeri göz ardı edebilirsiniz ya da kariyeriniz için ilişkinizi göz ardı edebilirsiniz. Artık burada top sizde, en doğru karar siz vereceksiniz. Sakın ki hiçbiri için birbirinden vazgeçmeyin. Hem aşk, hem kariyer, hem evlilik, hem ilişkiler aynı anda rahatlıkla yürüyebilir. Bir yükselen Başak da bunu çok kolaylıkla başarabilir. Yeter ki detaylara takılmayın çünkü Başaklar çok takılıyor bu detaylara. Detaylara takılmayın sevgili dostlar. Mars'a geçelim. Mars nerede? Mars Aslan Burcu'na retroda biliyorsunuz. 6 Ocak'ta Mars Aslan'dan Yengeç'e doğru gerileyecek. Birazcık daha rahatlayacaksınız bence Yengeç'e gerilediğinde. Çünkü Aslan sizin 12. eviniz, bilinçaltınız, iç dünyanız, böyle genel psikolojinizi anlatan bir alanda olduğu için sizi zorluyordu böyle işte detaylara detaylara iniyordunuz, hep böyle kurcalıyordunuz, şüpheleniyordunuz, bir şey mi var vesaire. Veya böyle işte sabah kalkıyordunuz, aa acaba şu hastalığa mı yakalandım, akşam yatarken aa bu hastalığa mı yakalandım gibi bir moda giriyordunuz. Ancak 6 Ocak sonrası bence burada çok daha iyicil enerjiler sizi bekliyormuş gibi görünüyor sevgili dostlar. Evet sevgili Başaklar, müjdeyi sizlere yıllık yorumlarımda vermiştim. Eğer yıllık yorumlarınızı dinlemediyseniz kanalımda mevcut, gelip orada dinleyebilirsiniz. Güney Ay düğümü Terazi burcundan Başak burcuna geçti ve Kuzey Ay düğümü de Terazi Koç burcundan Balık burcuna geçiyor Ocak ayının içinde. Ve önümüzdeki 1,5 yıl boyunca ay düğümleri döngüsünden çok önemli etkiler alacaksınız. Burada böyle ilişkiler, özellikle 1-7 aksı tabii ki ilişkileri anlatıyor. İlişkilerinizde sorun varsa bu sorunları ya gidereceksiniz ya ilişkiden kurtulacaksınız. Ya da yalnızsanız, bekarsanız, hayatınızda kimse yoksa emin olun ki bu önümüzdeki 1,5 yıllık dönem sizler için tam bir evlilik dönemi oluyor. Ben bu süreçte çok da böyle yalnız başak kalacağını sanmıyorum.
Bu ay düğümleriyle ilgili ayrı ayrı videolar da çekeceğim önümüzdeki dönemde. Onları da takip edebilirsiniz. Ancak 2025 yıllık burç yorumlarınızı lütfen dinleyin eğer dinlemediyseniz sevgili dostlar. Sevgili Başaklar, çok güzel yorumlar alıyorum sizlerden. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda çekeceğim. Yine böyle detaylı olarak anlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.